İyi akşamlar Jessica Hanım, Hüseyin Bey.
İyi akşamlar, nasılsınız?
Vallahi teşekkür ederiz. Siz nasılsınız? Öncelikle tavlayı gördük.
Evet.
İkiniz de gülüyordunuz ama final ne oldu?
Şöyle ben ilk defa kazandım sanırım.
Evet. <laughs>
<laughs>
Çünkü ilk başladığımızda sonra biz 12 yıldır oynamıyorduk değil mi? Bir de pandemide oynadık.
Evet, pandemide oynadık.
Hep kazanıyor.
Hı hı.
Yani soğuttu beni yani. Oynamak istemiyorum artık.
<laughs>
Hep kazanıyor. Bugün kazandım.
Tavla bir Türk kültürüne ait bir şey ama
Ha, fincanla atmak lazım ama.
ha, çabuk öğrenmiş Hüseyin Bey.
Öğrenmiş. Evet. Usulleri öğrendi ya.
Teori olarak biliyorum da pratikte hiç bilmiyorum.
<laughs> Evet, Türk oyunu nasıl buluyorsun peki tavlayı? Seviyor musun?
Çok zor buluyorum.
Hı hı.
Çok uzun sürüyor. Hala işte şey diyorum, ne taraftan ne tarafa gitmem lazım.
Hı hı.
Bunu yiyebilir miyim? Bu da yok, yapamazsın. Hala böyle şey zorluyorum. Ama çok kafa çalıştıran bir oyun yani.
Hı hı.
Hoşuma gidiyor.
Nasılsınız peki? Neler yapıyorsunuz?
Türkler o yüzden o kadar akıllılar. İşte böyle o kadar oyunlarla kafa sürekli çalışıyor yani.
Evet, Türk oyunları meşhurdur zaten ya.
Çok güzel.
Nasılsınız peki? Neler yapıyorsunuz?
İyiyiz. Biz şimdi bir film var. Haftaya sete çıkacağım.
Aa, hayırlı olsun.
Evet, çok güzel bir film.
Hı hı.
Aslında benim az sahnelerim var. Yani küçük büyük rolden bahsetmeyeyim. Benim için önemli olan hikaye ve hikayenin içindeki parçası işte.
Hı hı.
Yani senin ne oynayacağını. Çok yani az ama çok güzel, çok öz bir hikaye. Kadro çok güzel. İlk defa böyle çok büyük bu ustalarla çalışacağım ve çok heyecanlıyım. Onlardan neler öğreneceğim diye heyecanlıyım.
Hı hı.
Dört gözle onu bekliyorum. İşte şimdi zaten oradalar. Ordu'da çekiliyor.
Oo.
Ünye'de. Bizim memleketimiz işte Karadeniz bölgesi nasılsa. Haftaya oraya gidiyorum. İşte onun için hazırlanıyorum. Onun dışında şey bekliyorum. Bizim geçen sene çektiğim festival filmimiz çıkmasını.
Evet, ne oldu son durumu onun? Tarih bekleniyordu ama.
Onun evet ya çok zahmetli, ne denir şeyin yapması.
Hazırlığı uzun süren çok güzel bir iş oluyor.
Kurgu.
Bence evet.
Aha, kurgu.
Kurgusu çok zahmetli. Çünkü içinde çok CGI var. Çünkü hem 1402'de geçen ve şimdiki zaman geçen ikisi de çok zıt oldu. Sahnelerde ve senaryolar. Pardon. Ne denir? <laughs> Bugün ben bütün kelimeleri unuttum.
Unuttuk bugün. Yenilince galiba tavlada.
<laughs> Yo, yendi aslında oyun.
<laughs> Hay,
Heyecanlandı.
Yani ben kazandım.
siz kazandınız mı?
Evet.
Aa, maşallah.
Evet, kazandı.
Lütfen.
<laughs>
Bir kere kazandım, o da yanlış mı?
<laughs>
Çok farklı olduğu için senaryo değil,
Dönemler çok farklı birbirinden.
yerler çok
Evet.
Hı hı.
farklı. Şimdiki mekanlar, teşekkür ederim.
Mekanlar.
Mekanlar çok farklı. Bir tanesi geçmiş, bir tanesi şimdiki zaman. O çok zahmetli olduğu için şimdi yapılıyor. İşte fragman bekliyoruz.
Biraz daha zamanı var galiba anlayacağımız kadarıyla.
Biraz daha çıkacak ama yani birkaç Yani tam olarak bilmiyorum ama sonbaharda evet diye söylüyorlar, çıkar.
Sonbaharda falan çıkar herhalde.
Sezona peki var mı yeni bir dizi? Artık ekranlarda görecek miyiz yeniden sizi?
Hayırlısı bekliyoruz.
Evet.
<laughs> İnşallah güzel bir olması gereken bir hikaye yani olduğunda işte şeye bırakıyorum, işte akışına bırakıyorum işte, evet hayırlısı diyorum.
Akışına bırakıyor.
Şimdi bu çalışmadığım zamanlarda çok değerlendiriyorum çünkü
Neler yapıyorsun mesela?
bir yandan cildim dinleniyor, saçım dinleniyor, yüzüm yani genel olarak
Hı hı.
ben şey yapıyorum, kondisyon kazanmak için ve hazır olmak için işte yani her an aksiyon bir şey çıkarsa hazır olayım istiyorum. Çünkü geçen sene bunu yaşadım. Bizim festival filmimizde ben her gün 10 kiloluk zırh taşıdım ve o zaman hazır değildim bunun için. Çok bir ay içinde böyle çok hızlı bir şekilde hazırlamak zorunda kaldım ve dedim ki hani aslında bunu çok daha yavaş ve daha programlı bir şekilde çalışırsam bir sonraki böyle bu tarz şeyler geldiğinde ben hazır olayım. O yüzden Muay Thai'ye gidiyorum.
Wow.
Muay Thai'de hiç bilmiyordum bunu. Yani box, kickboxing çok duyuyordum. Muay Thai bambaşka bir şey. Yani çok güzel bir kondisyon kazandırıyor. İşte ilk başlarda <laughs> nefes nefes kalıyordum. İşte merdiveni çıkarken çok hızlı yoruluyordum ama artık gerçekten bir kondisyon kazandığımı hissediyorum.
Hı hı.
4 ay oldu başlayalı. Ona rağmen çok büyük bir...
Bayağı ileri seviye olabilir misin?
Yok değil. Abi hocam benim hocam milli antrenör. Bana hep şey der.
Biri bizi karışırsa döver mi?
<laughs> Yok yok.
<laughs>
Şiddete karşı her türlü. Ama benim hocam hep şey der. Seni dövüş için hazırlayacağım bak. Dövüşeceksin şeyde ringde.
Ringde.
Dedim ki yok hocam. Ben sadece teknikleri bileyim, kondisyon kazanayım yeterli. İşte onu yapıyorum. Şu an derslerim devam ediyor. Piyano aynı zamanda da aynı hocayla yapıyoruz. Yani işte boş durmamak için yani şey durmamak gerekiyor. Sürekli kendini doldurmak gerekiyor.
Kendinizi yeniliyorsunuz aslında bu süreçte.
Evet.
İnşallah hayırlısı olsun diyelim. Peki tatili soralım. Tatil yapabildiniz mi? Var mı yeni rotalar?
Bu sene biz bir yere gitmedik. Yani biz Brezilya'daydık.
Bizim tatillerimiz
Ocak ayında.
Bayağı gördük biz, evet.
orada var.
Orada oluyor genelde. Ya bizim tatilimiz kış. Burada kışken orada yaz oluyor ya.
Orada. <laughs>
Öyle yapıyoruz. Aralık ayında genelde gidip yılbaşı ailemle geçiyoruz.
Geçiyor.
Bakalım hayırlısı bu sene ne bekliyor? Biz çok böyle ileri plan yapmıyoruz. Çünkü yarını bilemeyiz.
Her an bir şey, her an bir şey çıkabilir.
O yüzden <laughs> yavaş yavaş evet.
Çıkabilir, aynen öyle. Peki o zaman Türk oldunuz.
<laughs> Öyle.
Biraz da ondan bahsetmek istiyorum. Türk kimliğinizi de aldınız.
Evet.
Neler değişti hayatında ya da değişen şeyler neler oldu?
Aa, Şöyle bir şey değişti.
Hani artık bütün yurt dışı olarak değil de bildiğin Türk olarak her yere gidip gelmek bir ayrıcalığı var mı senin için? Ya da bir avantajını yaşadın mı?
Yani psikolojik olarak biraz en çok o değişik gördüm. İnsanlardan değil ama kendimle ilgili. Çünkü eskiden ben hep tamam yabancıyım sonuçta. Burası böyle bir başka bir ülkeden geldim ve burada şeyim, ayrıyım herkesten. Ama şimdi bir bütün hissediyorum. Yani aslında aynı hakları sahibim. Yani aynı kültüre sonuçta
Hı hı.
kapsanıyor mu? Ne denir bu kelime?
Nasıl?
Bütünleştim yani. Kültürü de artık bir bütün oldu. O yüzden psikolojik olarak artık farklı görmüyorum kendimi buradaki halktan. Yani beni evet bazı insanlar hala sen niye kendin ülkene gitmiyorsun ki, ne yapıyorsun burada, hala çok şey duyuyorum bundan. Yabancıyım dediğimde diyorlar ki niye burada yaşıyorsun ki, o zaman git ülkene. Ama burası da benim ülke yani.
<laughs> Kocam buralı.
Sen yanlış biliyorsun.
Artık buralı
Ben de vatandaşım.
Ben de evet.
diyemezler.
Diyemezsin bunu artık bana yani.
Kesinlikle.
Ki yani burası da gerçekten vatanım oldu.
Tabii.
O yüzden psikolojik olarak gerçekten artık bütünleştim hissediyorum.
Bir bütün. Harika.
En çok değişikliği bu sanırım.
Siz ne söyleyeceksiniz? Türklüğü hakkında aslında Türk.
Ya biz bir yere gidince şimdi tanıyanlar yabancı kimliğini işte o zaman pasaportunu verince şey diyorlar. "Aa, Türk değil misiniz" falan. <laughs> Şimdi de Türk pasaportunu verince şey kimliğini verince "Aa, Türk mü oldun" diyorlar.
Aha. Aa,
<laughs> Bir karar veremediler yani ama güzel ya.
Evet.
Keyifli oluyor. Bizim aynı haklara sahip oluyor olmamız.
Harika.
Çünkü arka planda bazen şimdi bizde olduğu için kimlik biz onu hissetmiyoruz da birçok devletin birçok kurumuna girince Türk olunca daha kolay işliyor bazı şeyler.
Hı hı.
Ama çok komik bir şey oldu. Bir kere Brezilya'ya giderken pasaport kontrolünden geçerken ben o zaman çalışma iznim vardı. Onu verdim. Adam pasaportum Brezilya pasaportu bakıyor böyle diyor ki siz Türk müsünüz? Ben otomatik olarak böyle yaptım. Adam diyor ki ama bunu yaptıysan <laughs> sen Türksün
<laughs> Nırç dediysen Türksündür.
Evet.
<laughs> dedi ama ondan sonra zaten pasaporta böyle kimliğe veriyorum.
Hı hı.
Artık çok güzel bir his yani.
Geçiyoruz. <laughs> Harika. O zaman size çok teşekkür ederiz.
<laughs> Evet.
Biz teşekkür
Teşekkür ederiz.
Çok sağ olun. Bir görüntü alalım.
Çok sağ olun. <laughs>